Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlere bugün hem bir karşılaştığım sürprizi anlatacağım, hem de böyle iyiliklerin devamının gelmesi için, yani benim için değil sizler için devamının gelmesi için bu videoyu paylaşıyorum. Bugün sürpriz bir hediye aldım. Bu hediyemiz bir kemençe oldu. Ee, sayın takipçimiz Yusuf Yılmaz Bey'den tarafıma bir hediye geldi. Akif Algül yapımı bir kemençe bana yaptırmış ve hediye etti. Bugün elime ulaştı. E, çok memnun oldum çünkü e, bu devirde artık bu şekilde iyilikler kalmadı. Benim yaptığım bu paylaşımlar doğrultusunda e, kendimi hak ettiğini söyleyerek bana böyle bir jest yaptı. Herkesin yapmayacağı bir şey. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Paketimiz şu şekilde geldi. Ağaç bir kutunun içerisinde. Hiçbir sorun olmadan geldi. Ben tabii önceden açtım paketi. Şu şekilde bir e, köpüğe sarılmış şekilde geldi. Kemençemizi göstermek istiyorum. Şu şekilde müthiş özenilmiş. Gerçekten mi karar. Çok güzel bir kemençe. Bundan sonra derslerimizde bu kemençeyle çekmeye çalışacağım. Şu an akordu olmayabilir. Gerçekten çok e, güzel bir kemençe. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. E, bu gibi insanlar sayesinde de bu şekilde hevesli bir şekilde video çekmeye ve sizlere ücretsiz bir şekilde ders paylaşmaya buradan devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. İyiliği yayalım.